Merhaba arkadaşlar, evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere DRACENA marginata çiçeğimizi kesip nasıl köklendiririz? Böyle benimki gibi cılız bir şekilde uzayıp gidiyorsa, artık yeni dallar vermiyorsa, görüntüsü de çok hoş değilse ne yapmanız gerektiğini bu videoda görebilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz tepesi güzel, gayet iyi yaprakları ama alttan dal kısmı çok hoş görünmüyor. Biz de bunu daha güzel olsun diye keseceğiz ve hem kestiğimiz anaç saksımızdan hem de kestiğimiz dallardan güzel sürgünler, çeliklerimizi köklendireceğiz. Yeni DRACENA marginata bitkisi yetiştireceğiz. Hemen şöyle alta bir karış kalacak şekilde en az kesiyorum. Evet, işte şöyle. İlk kestiğim çeliğim bu. Bunu uzun bir şekilde köklendirmeyeceğiz. Bunu da keseceğiz arkadaşlar. Şöyle yine bunu tepesini ayrı, şu yapraklı olan kısmını ayrı olacak şekilde bir keselim. Yine alt sap kısmından çok güzel köklendirilip yine güzel DRACENA marginata çiçeği çoğaltabiliyoruz. Hemen keseyim. Alt kalan sap kısmından çok daha verimli DRACENA marginata bitkisi köklendirilip çoğaltılabiliyor. Bunu da atmayın. Hemen şöyle onu bir kenara bırakalım. Bunu da görüyorsunuz, hiçbir dalı, kökü, yaprağı yok. Ortadan keseceğim. Siz bunu 2'ye değil 3'e de kesebilirsiniz. 3 parçada yapabilirsiniz bu boyu. Yani yarım karışı geçmesi yeterlidir. Ben biraz uzun kestim ve bir su getirdim kavanoza. Hemen şöyle kestiğim alt kısım olan kısımlara dikkat edin, suya yerleştirirken yerleştirdim. Yine diğer çeliğimi de koyuyorum ve tepeden kök verecek olan geride kalan kısmı ve suda da köklenmesini kısa bir sürede gözlemleyeceğiz. Beklemeye başlıyoruz arkadaşlar. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok bu süreçten sonra. Evet, kestiğimiz şöyle anacımızın yeni yeni filizler tepeden oluşturduğunu görebiliyoruz kısa bir süre içerisinde. Bakın gayet güzel. Yani anaç saksınızı güzelleştirmiş, dolu dolu bir hale getirmiş oluyorsunuz. Sizler de marginata çiçeğim benim güzel değil diyorsanız hemen kesin. İşte kesmiş olduğumuz hiçbir yaprağı ve kökü olmayan çeliklerimizin şu anki gelişimi böyle. Yaklaşık bir aylık durumda bu hale geliyorlar. Şöyle patlıyor, kökler oluşmaya başlıyor. Görüyorsunuz gayet güzeller. Evet, 4 ay oldu arkadaşlar. 4 aydır toprak kurudukça suluyorum sadece. Anacımızın güzelliğini görebilirsiniz. 2 tane vermiş olduğu minik tepeden sürgün dalları gayet güzel büyüdüler bu süreçte. Ben bu işlemi yaparken çok mutlu oldum ve sonuçtan memnun oldum. Sizler de videomu izliyorsanız lütfen videoma like atmayı, kanalıma destek olmak için abone olmayı, aramıza katılmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Teşekkür ediyorum sizlere.
Evet, şöyle balkonumun gölgeli bir kısmında baktım bu durumda. Bu zaman içerisinde. Bakın dallar, hiçbir yaprağı olmayan dal çeliklerimizden de yine filizler oluştu. Gayet güzeller. Köklenmiş mi? Onlara da bakalım birlikte. Artık dikmeye hazır bunlar. Toprakta buluşmaya hazırlar. Ama ben bir süre daha bekleyeceğim. Bu süreçten sonra toprağa dikmesi zaten çok basit. Sadece toprağa köklerin olduğu kısım kadar toprağa gömeceğiz. Yine salonda mutfağınızın kapalı bir balkonunuz varsa orada, açık balkonunuzun gölgeli bir kısımda yazın bakabilirsiniz. Kışınsa dondan etkilenir. İçeriye ılık olan bir odanıza yerleştirmeniz gerekli. Zaten bunlar bir salon çiçeğidir. Ben yaz olduğu için balkonda baktım ama kışın içeriye alıyorum arkadaşlar. Şöyle gayet güzel. Bakın alt kalan sap kısmını kesip bunu da o şekilde saksıya dikebiliriz.
Bunları hediye edeceğim ve edeceğim kişiler kesinlikle ben kendim dikiyorum. Benim anaç olan saksım bana yeterli olduğu için bunları şu an dikmedim.
Gayet güzeller.
Dikimi de zaten kolay. Direkt toprağa dikip cam suyu vereceksiniz.
Bakın kısa süre 4 ay içerisinde yine çok hızlı bir şekilde gelişim oldu.
Salonunuzda ya da mutfağınızın kapalı bir cam balkonuna yerleştirebilirsiniz. Tuttuğum kısma kadar toprağa gömmelisiniz arkadaşlar.
Ama bu daha yeterli değil.
Umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Abone olup basıp bildirim açmayı unutmazsanız sevinirim.
Sizlere sonucunu yine video devamında göstereceğim arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum sizlere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Şöyle bir köşede yine bekletmeye bırakacağım bu güzellikleri. Evet, işte 10 ay oldu arkadaşlar. Sizlere uzun bir zaman sonra yine çiçeğimi paylaşmak istiyorum. Gayet güzel ilk vermiş olduğu dallar, çelikler büyüdü. Artık güzel bir salon çiçeği diyebiliriz. Tepesini kestik, saksı boyunu kısalaştırmış olduk. Gayet güzel oldu. Bakın şöyle yere indirdim ve saksıyı sizlere göstermek istiyorum. Harika bir sonuç. Yaprakları gayet güzel, sağlıklı, canlı. Yani kestiğiniz bir bitkiye hiçbir şekilde zarar vermemiş olduk. Tazelemiş olduk onu. Yeni dallar vermeye hemen kısa bir süre içerisinde başladı ve büyüdü dalları. Gayet iyi oldu bence bu sonuç. Sizler de sonuçtan memnunsanız hemen videoma like atmayı, yorumlarınızda görüşlerinizi bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Diğerleri de yine toprakla buluştuğu gayet güzel gelişmiş durumdalar. Yine bunu kesip alttan dal vermesini oluşturabiliriz. Üstteki çeliği farklı bir toprağa dikerek bundan tekrar bir çoğaltım yapabiliriz. Tabii ki seçim bize kalmış. Tekrardan yine çoğaltma yapabilen güzel bitkidir bu. Ben sonuçtan memnun kaldım. Umarım sizler de izlerken mutlu olmuşsunuzdur. Bu güzelliğin çoğaltımını yapamayanlar varsa bu videoda öğrenmiş oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.